Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel bir oyun bizi bekliyor. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Silah. M16. Şunları alabilir miyim? Bir keklik, iki keklik. İyi. Bunlar Duman Squad atlamışlar. Şunu alabilir miyim? Kaç tane yedi de ölecek gibi değil. Evet. Şunu atalım. Neredelermiş görelim. Bir keklik kaçıyor arkadaşlar. Evet. Kaçma lan. O da benim gibi sese gidiyor. Kim kimi arkalarsa. İnşallah beni de arkalayan birisi yoktur. Alabileceğim mi? Duvar var. İyi. Hoştur. Ahmet. Ne yapıyorsun lan? Yılan. Piton yılanı. Devam ki. Tamam tamam. Ben seni görmedim. Tamam. Tamam. Ben seni görmedim. Şöyle bir adam at var mı bakalım. Evet arkadaşlar. Burası bu kadar galiba. Bir de diğer tarafa bakacağım. Drop'umuz geliyor. Bir drop dansımız yok mu? He? Bu AVM çıkması için arkadaşlar. Bunu yapınca AVM çıkıyor. Bence AVM var. Bir de AUG çıkarsa mis. Lokum.
Haydi. Ya baba geldi baba. Evet. M200'ü de alalım. Severiz. Kaldığımız yerden yola devam. Vardır diye düşünüyorum da. Kimse yok gibi. Oha. Karşımızdalar. Yok mu bir AVM'miz? Yok mu bir AVM'miz? Ya senin balını açacağım ya. Ya AVM'yi tam attım, çıkma tuşuna bastı araçtan. Hayatının kararını verdi. Bak bayılmadı. Bir keklik düştü. Ağzına bir aldı. Daha orada adam olduğunu düşünüyorum. Keklik daha geliyor karşıda. Aa, solda da bir keklik var. Şöyle bir bombam yok mu? Kan geldi, demeç vurmadı ya. O kadar. Burası da temiz. 25 kişi kaldı. Aa, araç geliyor. Gel. Gel abine gel. Abicim canıma bak ya. Var ya şeş kaza bir tane mermi gelse ölürüm ha. Gel. Gel. Anca hava yap gel.
Bir iki tane body yedi. Arkadan botçuk geliyor. Ama şu anda onunla ilgilenemem. Abi ya kaçacağım ya bir şey yapacağım. Kaçayım. Kaçayım derken tepelerine çıkayım. Ne zaman kaçtığınızı gördünüz ya. Vur vur vur. Botçuk. Bir dur kardeşim ya. Önümdeler. Aldım seslerini. Arkalanma challenge başlasın arkadaşlar. Gel. Ama arkada da var. Arkamdan buggy geldi. Lan buggy'yi öldürdüler ya. Arkadaşlar bunların bir kişisi daha kaldı. Arkadaşını kurtaracak galiba. Aynen. Ya canın yok işte ya. Pes et artık ya. Bırak ya. O kadar. Niye kendini yük yapıyorsun bu kadar ya? Uğraşma kendinle. Arkadaşlar haritada gezmediğim yer kalmadı. Yok adam çıkmıyor. Drop'a gelelim. Ne var? Yeleğimizi tazeleyelim. Biz de rahat edelim biraz. Hayır video çıkmayacak yani ben. Neredesiniz? Ses ver ya. Drop'un orada araç da göremiyorum. Allah. Gel. Yıllardır aradığım o ses. Aa uzaktan da ses geliyor. İlk önce oraya gidelim. Garantiye oynayalım. Belli zaten yukarı evdeler. Neredesin dostum? Ah bak bir saattir çıkmıyor. Şimdi çıkası geldi bak. Arkamdan nasıl tarıyor şerefsize bak. Ne yapıyorsun lan sen? Geliyor mu? Gel.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bak kahveye bak kaçıyor lan. Lan oğlum nereye kaçıyorsun? Sabahtan
Mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Bak ya. Bak şimdi gidecek orada bok yoluna ölecek abi. Başkasını ölecek bak. Yok mu bir AVM'miz? Aslında çok da güzel vurdum ha. Şarjörümü doldurayım. Oraya rushlayacağım. Ölmedi ha hala. Bak geri bak. Patlayarak öldü ya. Adam dedi ben kimseyi kendime yar etmem dedi ya. Neyse buradan da bir ses gelmişti. Oraya bakalım. Evet arkadaşlar taş arkasındaki kaya pitonunu görüyorsunuz değil mi? Bak. Orada. Arkalayacağım onu. Ama başka bir adam var mı? Orada bak bak. Bu kaya pitonu. Var mı burada başka adam? Bir bakalım. Aha. Aha. Naneyi yemediniz mi? Nerede? Göremiyorum. Hemşerim nereden sıkıyorsun? Hemşerim. Böyle yapayım da belki AVM'yi şoför koltuğuna tutuyordur. Arkadaşlar o kadar çok oynuyorum ki artık, yani o kadar şekilde öldüm ki artık hiçbir ayrıntıyı kaçırmak istemiyorum. Aracın mesela altına sis atıyorum. Kafama headshot gelmesin diye.
Siz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi?
Şuraya bir baskın yapalım.
Bırakın gelsin.
Gel lan.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Gel ana geldi.
Gel hele gel.
<laughs> Adam selamünaleyküm dedi ya. Canım aa burada. Beni görmedin, ben yoğum. Ben yoğum. Be. Kötü oldu işte arkadaşlar. Şimdi canım gidiyor. Canım gidiyor. Canım olsun. Bir başlarlarsa sıçtı. Aa öldüm. Of. Vahap kim lan? Ulan benim kilimi çaldı. Şerefsize bak ya. Bak kilimi çaldı ya. Ay arkadaş ya. Kardeş seni kilimi çaldığın için aynı şekilde ben de bombayla öldüreceğim. Sen ölümü hak ettin. Geber. Vahap! Beni sinirlendirdin Vahap. Canım kil gitti ya.
Arkadaşlar çok kötü hasta olmuşum. Sesimden de anlıyorsunuzdur. Evet. Enemies down. Enemies down. Öl artık be. Bak bir AVM yedi. Bir M249 mermisi yedi. Canı sıfır. Bombayla öl. Bir tane daha ağzına al. Ölmedin mi? O zaman M249'un tadına var canım. Devam. Son kişi. Last. Şimdi işin yoksa bunu ara dur. Kocaman alanda. Tekmiş ya. Küçük bir ses aldım oradan. Aynen ses aldım. Orada arkamda adam. Güzel bir pozisyon yakalayacağım. Gördüm seni. Gördüm. Yok mu bir AVM'miz kafana? Yok mu bir AVM'miz? Çıkar kafanı. Bana bakıyor bak. O da bana AVM. Çıkar çıkmaz kafama indirecek. Kafana bir AVM. Şöyle. Bak bayıl artık be kardeşim. Öl artık. Yoksa bir bomba. Bizde her türlü var malzeme. Bombaya da olmuyorsa artık M249'un tadına var. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.